Hadi toplanın bakalım. Toplan, toplan, toplan. Başlayalım. Kaptan nerede?
Bilmiyorum hocam.
Nasıl bilmiyorum. Kerem sen bilirsin, Barış nerede?
Hasta hocam. Hı hı.
Allah Allah. Dün turp gibiydi. Ne oldu birdenbire?
Ya yani hasta dediğim bileğini burktu da el bileğini.
Pazar günü maçta yok o zaman.
Bilmiyorum.
Yok mu? Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun ya? Bileğini burktu diyorsun. Sakat sakat nasıl oynayacak?
Ya o kadar kötü değil bence.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Hem kötü değil hem sakatlandı diyorsun. Barış yok. Sezgin de sakat. Çok güzel. Oyun kurucumuz yok. Harika. O zaman Kerem. Barış'ın yedeği sensin. Seni takıma alabilirim. Ona göre başla çalışmaya. Hadi.
Zeynep, baksana be.
Ne oldu?
Yağmur'la konuşabildin mi?
Konuştum. Okula dönmeyecekmiş, bir daha gelmeyecekmiş.
Saçmalama ya.
Vallahi öyle söyledi. Nasıl? Mutlu musunuz şimdi ha? Beğendiniz mi yaptığınızı?
Bana niye şarlıyorsun ki kızım? Tamam, ben suçsuzum demiyorum ki. Senin de suçun var.
Ben ne yaptım?
Sen olmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı.
O ne demek ya?
Öyle tabii. Kerem Yağmur'la uğraşmayacaktı. Yağmur kimsenin üstüne bıçakla yürümeyecekti. Barış'ın başına bunlar gelmeyecekti.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Ya neyse ya.
Açma telefonu sen. Açma.
Okay. Barış, ya bak ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ben bir hayvanım. Çok büyük bir hayvanım. Yani bir bok yedim ve hepimizin başına çok büyük bela oldu. Bak ne dersen haklısın Barış. Ama yani şunu bil ki yani sen benim için dünyadaki en değerli insansın. Yani ne annem ne babam hiçbiri senin kadar yakın değil. Yani sonuçta biz ayrılmaz ikiliyiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.